Merhaba gençler, bugün sizlerle Blender'da harika bir efekt yapacağız. Yani bence güzel olur. Şimdi öncelikle Shift A tuşuna basıp bir tane plane ekleyelim. Bu eğitimde geometri nodes'larla çalışacağız. Geometri düğümleri. Bu geometri düğümleri burada yapacağınız bütün normalde şu ekranda ya da edit modda yapacağınız bütün eylemlerin çoğunu kolaylaştırmak amaçlı buraya konulmuş bir şey. Yani çoğu modelleme programında da vardır zaten. V-Ray modunda bir tane plane ekledik. Ardından new diyoruz. Gördüğünüz gibi bir girişimiz var, bir çıkışımız var. Girişi siliyoruz. Shift A diyoruz. Buraya bir tane grid ekliyoruz. Grid ekledikten sonra bunu buna bağlıyoruz. Bakın, grid 10'a 10 yaparsak büyük bir alan oluşturuyor. Burada niye bir şey oluştu? Dur bakalım. Render. Tamamdır. Daha sonrasında bunları da 100'e 100 yapalım. Plane modifiers diyor. Komple bir silelim bunu. X edit moda geldik ya. Şimdi seçtik. New dedik. Bunu alalım. Silelim. Shift A. Grid. Grid'i koyduktan sonra geometri nodes'a tıklıyoruz. Evet. Geometri işte grup output'a koyuyoruz, pardon. Şuradan 10'a 10, 100'e 100 yapalım. Bu şekilde tamamdır. Daha sonrasında bunları biz parçalara ayıracağız. Shift A ile separate geometri diyoruz. Bunu atıyoruz buraya. Bunu da yüzeylerle çalış diyeceğiz. Daha sonrasında bir tane daha ekleyelim. Şöyle. Sonra Shift A bir tane gradient ekliyoruz. Gradient textures. Gradient textures cismin neresini sileceğini, neresini soluk yapacağını falan belirliyor. Bakın mesela lineer dediğimiz zaman Y aksı üzerinde sol tarafını sildi. Biz bunu separate yapıp daha çok etrafını silmesini istiyoruz. Şöyle biraz büyütelim. Büyütelim biraz daha. Daha sonrasında Shift A deyip bir tane color ramp ekliyoruz. Color ramp nesnenin renklerini ters çevirmemize yarıyor. Yani bunu bu videonun ilerleyen şeylerinde, derslerinde daha rahat göreceksiniz bunu. Bunu buradan hemen şöyle section diyoruz. Ardından şuradan color'la buraya bağlıyoruz. Burada da renkleri ters çevir diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ortasını siliyor. Aslında ortasını siyah şeyle boyayıp beyazı çevresinde bırakıyor. Biz bu şekilde yapıyoruz.
Daha sonrasında bir tane küp ekliyoruz buraya. Shift A, bir tane küp nesnesi ekleyelim. Burayı seçelim tekrardan, plane seçeneğimizi. Daha sonra küpü çekip buraya sürükleyip bırakalım. Daha sonrasında Shift A ile buraya neydi? Instance on points, yani noktalarla çalışa tıklıyoruz. Bu araya bırakalım. Bunun buradan geometry instance'e yapalım. Yani bu instance on points bizim plane'imizdeki her bir yüzeyi küpe çeviriyor. Her bir yüzeyi küpe çeviriyor. Fakat bu bizim istediğimiz bir büyüklükte ya da çirkinlikte <laughs> öyle söyleyeyim. Çok çirkin bir şey oldu. Ben bunu parça parça böyle, yani şunu demek istiyorum. Sileyim burayı. Bunu da sil. Şunu şuraya bağla. Şunu demek istiyorum. Şuradaki yüzeyler var ya, bunların hepsi birer küp olsun. Ama böyle koca kaba bir küp olsun istemiyorum. Tekrardan instance on the points'i ekliyoruz buraya. Arkasından kübü çekip buraya bırakıp küpün geometri kısmını da instance kısmına bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi çirkin bir şey oluştu. Daha sonrasında şöyle bir şey yapacağız. Dediğim gibi burada çirkin bir şey oluştu. Şimdi ben buraya bir tane Shift A Random Wall, yani bunu kafana göre, yani rastgele, şöyle göstereyim. Rastgele yap diyeceğim bunu. Wall'u scale'e ekliyorum. Rastgele kafana göre büyüt, ölçeklendir. Buradan da şunu küçültüyorum. Yani şöyle modele gelirsem şöyle göstereyim. Şuraya da yaklaşayım biraz. Bakın. Şunu 0.02 yaparsam gördünüz mü? Kafasına göre büyüklü küçüklü rastgele bir şekilde ayarladı. Fakat bunu istemiyorum. 0.04 diyorum. Bu biraz daha 0.05 yapayım. Evet. Bu biraz daha ideal. Bu daha güzel. Evet. Daha sonrasında bunları yaptıktan sonra, yani bununla işimiz bitiyor aslında bir nevi. Daha sonrasında bunlara hemen küpü alalım. Küpü silelim hatta, küple işimiz yok artık. Buraya geldik. Bunu Shift D deyip ya da Shift D demeden önce ortaya küremizi oluşturalım. Shift A diyoruz. Önce bir tane Yuko Sphere ekledikten sonra bunun şuradan bunu düşürterek subdivision şeylerini, yani kenar sayılarını düşürterek arkasından modifier kısmına gelip buradan bevel ekliyorum. Bakın bevel'da şu şekilde Tamamdır. Şu şekilde kenar sayılarını düşürtüp ardından burada wireframe modunu ekleyelim. Bu şekilde sadece çizgilerin geçtiği, yani kenarların geçtiği yerleri kalınlaştırıyor bizim için. Burada bunu biraz şöyle kalınlaştıralım. Arkasına segmenti de biraz arttırsak mı? Çok çirkin bir şey oluyor arttırınca. Şöyle 2 yapsak. Şöyle 1 iyi ya, 1 iyi. Bunu şöyle biraz büyütelim. Biraz daha büyütelim hatta. Nasıl böyle? Biraz daha iyi. Şunu yükseltsem. Tamamdır. Daha sonrasında Shift A'ya basıp tekrardan bir tane de UV1, yani bir küre ekliyorum. Küreyi şöyle büyüteyim. Daha sonrasında şunu seçeyim. Shift D yapıp buraya bırakıyorum. Yine aynı yerinde kopyaladım. Bakın burada da zaten gözüküyor, kopyaladım. Bunu biraz inceltip biraz da büyütmek istiyorum. Yani burada aslında iki tane, bir tane Akoship, Ikoship mi diye okunuyor artık, nasıl okunuyorsa değişik bir şeklimiz oluyor yani iki tane. Daha sonrasında bunlara materyal ekliyoruz. Öncelikle küremizi seçelim ya da küremizi seçmeyelim. Dışarıdan başlayalım. En dıştaki kopyalanma, buradan materyal kısmına gelip New'e tıkladığımızda materyali ekliyor. Bunu metalik, şurada şeyde daha net belli olur. Şu şekilde yaparsak metaliğini arttırıyoruz. Roughness'ını biraz küçültelim. Yansımasını bu şekilde yapıyoruz. Arkasından ilk oluşturduğumuz şekle gelip tekrar New'e tıklıyoruz. Buradaki daha önceki oluşturduğumuz materyal 1 diye çıkıyor. Yine aynı şekilde oluşturmak istediğim için materyal 1'i seçiyorum. Daha sonrasında küremi seçiyorum. Yine New diyorum. Yalnız küremin parlak olmasını istiyorum. Image'ini tıklayıp rengini şuradan biraz mavi yapıp arkasından şuradan da strength'ini yükseltmek istiyorum. Tabi burada belli olmayacak. Şu bloom'u açmanız lazım ki strength'inizi yükseltip yükseltmediği belli olsun. Bakın sönük, biraz daha parlak. Daha sonrasından bir de bunlara materyal ekleyelim. Dataya girip şuraya da hatta new deyip bunu metalik siyah yapalım. Roughness'ını yine de biraz küçültelim. Şuraya da materyal ekleyip Şuradan da materyalimiz ne bununki? Materyal 4. Materyal 4'ü seçelim. Bağlayalım. Bu niye değişmedi? Neden olmadı? Çünkü ben materyali yanlış ekledim. Buraya, hayır, bunu sil. Bunu silemiyor muyuz? Delete yapıp Shift A Group Output, şunu bir daha ekleyelim. Şunu şuraya, şunu şuradan şöyle çekip şuraya bağlayalım. Daha sonrasında Shift A Set Materyal ekliyoruz. Buradan materyal 4'ü seçiyoruz. Ekstra bağlıyoruz. Yani yine şuraya mı bağlayacağız? Yo, buraya bağlamamız lazım ki. Tamam, pardon. Bunu buraya bağla. Geometriyi de instance'e bağla. İşte bu. Dediğim gibi bu şekilde. Şimdi bunlara da materyal ekledik. Fakat şöyle bir şey var. Bunların boyutları yine bana büyük geliyor. Şu şekilde seeds'leri arttırsak seçenekleri. Şunu da minimum değil de şöyle biraz daha küçük, 0.02. Ya yine aynı bir şey oldu ya, değişmedi. Neyse. Bunu sıfırla. Daha sonrasında bu 3 ortadaki nesnemizi seçip ya da bunları seçip GZ yapıp biraz aşağı indirelim. Ardından GZ yapıp bunları da bu şekilde yukarı kaldıralım. Kopyalamıştım çünkü bunları. Şimdi şuradan hemen 1'e tıklayalım. Şu şekilde biraz ortalayalım. GZ deyip şöyle indirelim. Tamamdır. Şimdi materyallerimiz tamam. Görüntülerimiz tamam. Her şey tamam. Şimdi buna bir kamera eklememiz lazım. Öncelikle kamerayı ekleyip kameranın bunun etrafında dönmesini istiyorum. Shift A tuşuna basıyorum. Buradan bir tane öncelikle kamera ekliyorum. Sonra tekrar Shift A tuşuna basıp buradan bir tane curve'den circle ekliyorum. Circle'ı biraz büyütelim. Tamamdır. Daha sonra tekrar Shift A tuşuna basıp Empty yerine Plane Axis ekliyorum. Şimdi kameramızı seçelim. Kameramızın Constraint bölümüne gelip buradan Follow Path, yani yolu takip et diyoruz. Neyi takip edecek? Yani circle net, yani circle'ı takip edecek. Yani şuradan circle seçiyorum. Kameramız otomatikman buraya gelmiş oluyor.
Daha sonrasında tekrar bir daha yapıp track to. Yani bunu izle. Neyi izlemesini istiyorum? Boş nesne, yani empty'yi. Plane axis olarak ekledim. Empty'yi izlemesini istiyorum. Şimdi bakalım. Sonra şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi bunu görüyor. Fakat kamera buraya göre bu yani çok dar açıdan alıyor. Şunu hemen düşürtelim. Şu şekilde biraz geniş alsın. Daha sonrasında GZ kameranı seçip şöyle biraz daha şu şekilde şu açıdan almasını istiyorum. Tamamdır. <sighs> Şimdi şuradan layout'a tıklayalım. Kamera açısına gelelim. Güzel. Kamera açısı güzel. Daha sonrasında kameramızı seçelim. Kameramızın şuraya girsek neredeydi? Construction Offset bölümünde. Şimdi kameramızın dönmesini ayarlayacağız. Kameramız buradayken başlangıç konumu offset olan yerde 0, yani bu konumda 0 olsun. Sonuna geldiğinde ise burası 100 olsun istiyorum. Yani 100 karede buraya gel. Yani hızını ayarlıyoruz aslında bir nevi. Burayı düşük yaparsanız kamera çok hızlı dönmeye başlar. Yüksek yaparsanız çok yavaş döner. Süreye yetişemez. Yani bunu kendinizce deneye deneye ayarlamanız lazım. Bunu burada yaptık. Pardon. Şu sona gel. Şuraya 100 yaz. Bu noktayı da burada bu şekilde olsun diyorum. Şimdi bakın kamera dönmeye başladı. Kameramız burada. Sıfıra basalım. Şurada sıfıra basalım. Space'e bastığımız zaman gördüğünüz gibi kameramız dönmeye başlayacak. Durdurup tekrar başa alalım. <clears throat> Daha sonrasında ben bu nesnelerimde dönmesini istiyorum. Öncelikle kürem sabit kalacak. Yani içerideki şu kürem sabit kalacak. Şunun hem Y aksında hem de Z aksında dönmesini istiyorum. Yine bunlar buradayken 0 olsun. Sonundayken de eksi 360'a 300 eksi 360 olsun. Şimdi bunlar da diyelim ki bu noktada bu şekilde olsun diye belirtelim. Daha sonrasında ilk oluşturduğumuz şekle geliyoruz. Diyoruz ki bu yine burada 0 olsun. Bu sefer x aksında bir de z aksında olsun diyoruz. Burası 360 iken burası yine pardon. Burası 0 olsun diyoruz. Daha sonrasında sona gelip burası eksi 360'a 360 olsun diyoruz. Şunu şu şekilde yapalım.
Bakın bunlar da dönmeye başlıyor. Şimdi tekrardan alalım. Hem kamera dönüyor hem de bunlar dönmeye başlıyor. Bakın. Şöyle render modunda da alırsak güzel bir şey ortaya çıkmış oluyor. Yalnız şunların roughness'ı çok düşük. Şunların datasına girip şunu biraz daha şöyle belirgin yapabiliyor muyuz? Komple düşürtelim. Yok, bunu yapmayalım. Rengini şöyle biraz griye çalsın ki yani bir şey olsun yani burada. Çünkü çok şey oluyor. Tamamdır. Buraya kadar her şey okey. Şimdi en başa gelelim. Shift A tuşuna basıp bu sefer araya ışık ekliyoruz. G, Z yapıp yukarı çıkartalım bunu. Işığımızın gücünü şöyle bir 1000 yapalım. 1000 volt. 1000 volt yaptık. Biraz indirelim ya. G, Z şöyle aşağı doğru indirelim. Biraz daha açabiliyor muyuz? Tamamdır. Dünya ayarlarına gelip dünyamızın rengini, arka planını siyah yapalım. Daha sonra volümden None'a gelelim. Yok pardon. Bura mıydı? Evet. Buradan Principal Volume'a tıklayalım. Bakın etraf çok fazla karanlık oldu. Bu Density'yi düşürtürseniz yani bu biraz daha puslu hava etkisi verecektir. Şu şekilde göstereyim size. Puslu hava etkisi verecektir. Şunun gücünü arttıralım ya. Çok düşük kaldı bu. Şöyle. Ama bu sefer şeyler görünmüyor. Biraz küçültürüm gerekirse. Neyse. Bakın puslu hava görüntüsü verdik. Şimdi buradan da şuradan area'dan color'ı da hatta şöyle biraz yeşilimsi bir şey yapalım. Daha da böyle esrarengiz olsun. Şimdi eklediğimiz area ışığını Shift D yapıp aşağı indirelim. Z aksında Rotate X yönünde 180 derece dönsün. Yani bu da aşağıdan vursun. Şu şekilde yaptığımızda güzel bir şey çıkıyor ortaya. Ya yine de şunların böyle net görünmemesi benim canımı sıkıyor ya. Bunu nasıl yaparız? Şu şekilde. Bunda ışığı biraz daha arttıralım gerekirse. Şu şekilde biraz daha, yani 4000 yaparsak nasıl olur diye bakıyorum. GZ yok yani yine gözükmüyor. Acaba modifier'larda şunların yerlerini değiştirsek bir faydası olur mu? Şunda da aynı şekilde. Sadece şekilleri değişti ama hala şeyler aynı. Şurada materyallere girelim. Materyalde roughness'ı şöyle biraz arttıralım. Tamamdır. Metalik. Biraz açalım hatta bunu. Başlat bakalım.
Şuna gir. Bunun da modifier kısmında bevel'ını şöyle gerekirse arttır biraz. Şunu şöyle, şuraya da şöyle arttırırsak tamamdır. Şöyle biraz daha şey olmuş olur. Evet. Daha sonrasında şu bir daha şeylere gelelim de dünya ayarlarında şunu 0.6 density, şunun grisini biraz daha şöyle koyu yapsam. Ya tam o istediğim puslu havayı aslında bir türlü yakalayamıyorum bu ayarda. Gücü de şöyle arttırsam. Olmuyor. Buraya kadar her şeyimiz yine tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunları seçiyoruz. Shader kısmına geliyoruz. Shader kısmında ise şimdi bunları düzenleyeceğiz. Şunu basalım, hatta şöyle diyelim, new diyelim. Şimdi shading'e gelip bunu seçip new'e bastığın zaman böyle bir ekranımız zaten çıkıyor. Daha sonrasında şuradaki şu tuşa basıp, yani şu komutu kapatıp show overlays'ı, yani sadece tek bir cisim için geçerli şeyi, Shift A deyip color ramp ekliyoruz abi. Tamam mı? Gölgelendirme yapacağız. Bunun roughness'ını buraya ekliyoruz. Arkasından Shift A'ya basıp noise texture ekliyoruz abi. Bunun factory'ini de buraya bağlıyoruz. Şimdi daha sonrasında bunun değerini 1 yapıyoruz. Bunun değerini 12 yapalım abi. Ya bunlar detayları hani şey yapıyoruz. Bunu da şu şekilde ayarlayabiliriz. Şöyle yaparsak. Şu rengi arttıralım. Bunun rengi color diyor. Bunun rengini sen siyah yap abi. Şöyle yapalım, daha net görünsün. Heh. Bakın. Burada şu detayı arttırdığın zaman küplerin üzerindeki detaylara bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde bunları deneye yanıla öğrenerek yani yapmamız lazım. Daha sonrasında şunu şöyle yapalım. Şu şekilde. Bakın color ramp gördüğünüz gibi, hani videonun başında söylemiştim. İlerideki videonun ilerisinde daha iyi anlayacaksınız diye. Bu şekilde renk değişimlerini yapıyor aslında color ramp. Yani renk geçişlerini daha iyi yapabiliyor. Şu şekilde iyidir. Tamamdır. Daha sonrasında bunları kopyalayalım. Ctrl C yapalım. Şuna gelelim. Ctrl V yapıp bunu da buradan roughness'a bağlayalım.
Aynı zamanda şuna gelip tam zaten bunların ikisi aynı. Sonra küremize gelelim. Buraya yine Ctrl A Color Ramp, Color Ramp ekliyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu hex kodunu kopyalayalım. Çünkü bu bize lazım olacak. Daha sonrasında bunu color'a bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Şimdi biz rengin değişmesini istemiyoruz. Mavi olmasını istiyoruz. Daha sonra layer weight ekliyoruz buraya. Layer weight de katman ağırlığını şey yapıyor. Şuradan bağlayalım. Gördüğünüz gibi ortasında siyah bir nokta oluştu. Daha sonrasında biz bunu şu şekilde biraz da şöyle beyazı şey yapalım. Hex kodunu şuraya girelim. Enter'layalım. Dışı mavi. Şu şekilde biraz daha ya şu küpümüzü seçip şunu shade smooth dersek şu ortasındaki kareliği kaldırmış oluruz. Ona uğraşıyordum da. Şu şekilde yaptık. Şimdi buna gelelim. Burada da yine hex kodumuzu yapıştıralım. Şimdi bu oldu. Aynı renk oldu. Lakin bu biraz daha koyu olsun. Yani ortası biraz daha siyah olsun istiyorum. Şimdi şu şekilde biraz daha yaklaşınca görebiliyor musunuz? Bakın şurada renk geçişi oluyor zaten. Şunu da şöyle. Tamamdır. Şu an tam istediğim şeye geldik. Arkasından buna tekrar tıklayalım. Buradan Shift D yapıp Color Ramp'ı kopyalayalım. Bunun color'ını buraya ekleyelim. Arkasından noise'umuzu yine kopyalayalım. Shift D deyip buraya kopyalıyoruz. Yine bunun factory'lerini factory'e bağlayalım. Çok çirkin bir görüntü oluştu. Ya şimdi böyle çirkin bir görüntü oluştu ya. Biz Color Ramp'ı kopyalamayalım. Kendimiz bir tane daha ekleyelim. Çünkü bunu kopyalayınca bunun özelliklerini yine birebir almış oluyor. Shift A, Color Ramp buna koyalım. Şunu şuraya yapıştıralım. Tamamdır. Noise Texture'ı kopyalayabiliriz. Bunu factory'e bağlıyoruz. Ardından mapping ekleyelim. Yani hangilerini yapacaksın? Vektör diyoruz. Shift A'ya basıp Object Info. Bunu seçelim. Bunu da random, yani kafana göre seç dediğimizde şunu şöyle bakın, kafasına göre belli random seçtik ya, kafasına göre belli şeylere, yani bilgisayar kendine göre seçip karartıyor. Hepsini karartmıyor aslında. Şu şekilde biraz olsun.
Daha sonrasında rengimizi de, yani şu beyazlar kalıyor. Beyazı da şey yapalım. Yine hex kodumuzu kopyalamıştık. Bu renk olsun diyelim. Şuradan strength'ini arttıralım. Şuradan sıfıra basalım. Bence güzel, harika bir şey oldu. Şuradan render moduna geçelim. Hatta şu strength'i hareket ederken yine buradan kontroller yapabilirsiniz. Şöyle strength'i biraz arttırabiliriz. Şunu hatta biraz daha şöyle kısarsak. Şu şekilde. Güzel. Daha sonrasında render ayarlarını yapıyoruz. Eevee motorda, yani Skyless alırsanız bilgisayarınız çok yorulur. İnanın hani bilgisayar çok yorulur. Bakın bozulmalar başladı bile. Yani Eevee'de daha, yani bilgisayarınız daha az, böyle daha rahat çalışır. Buradan render ayarlarına gelelim. 30 FPS. Ardından nerede? Burada değil miydi ya? PNG değil. AVI JPEG seçiyoruz abi. Ya da FFmpeg seçelim abi. Encoding'i de MPEG 4 seçelim. Bu şekilde şuradan hemen render animation'a bastığınız zaman almaya başlıyor. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Başka istediğiniz konularda videolar, eğitimler çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.